Evet, değerli Art TV izleyenleri. Şimdi başı sıkışan Houston'a koşuyor demek ki. Bu Apollo 13 uzay mekiğinde de, mekik değil, düzeltiyorum kendimi. Uzay aracı. Çünkü mekik ayrı bir kategori. Onun tasarımı falan ayrı bir şey. Bu şeyde başı sıkışan Houston'a müracaat ediyor. Eski Cumhurbaşkanlarından Turgut Özal'ın da kalbinden bir hastalığı olduğunda çeşitli kalp ameliyatları, açık kalp ameliyatı mı geçirmişti acaba? Bypass ameliyatı mıydı? Bir tür birkaç galiba ameliyat ve kontrol süreci ve check-up, check-up süreci için gidip geliyordu Houston'a. Ben merak ettim. Acaba Turgut Özal'ın sağlığına bu ölçüde ihtimam gösterdiğine inandığı Amerika Birleşik Devletleri'nin Cumhurbaşkanları, hadi başkan diyelim, president, onlardan bazıları ve Turgut Özal'la bazılarını muasır olarak seçtim. Hangi yıllar arasında ömür sürmüşler? Yekün itibariyle ömürleri kaç yıl olmuş? Turgut Özal'ın kaç yıl olmuş? Onları bir kıyas edeyim dedim. Şimdi bu dosyaları önüme şöyle bir açtım. Önce Turgut Özal'ın Wikipedia sayfasını buldum. Diyor ki Turgut Özal rahmetli hakkında Türkiye'nin 8. Cumhurbaşkanı olarak unvanlamış. Diyorlardı ki çok kiloluydu, tontondu, çok oburdu, çok yiyordu. Dolayısıyla kalbi zorlanıyordu demek istiyorlar. Acaba öyle mi yoksa başka işin içinde başka işler mi var? Neyse onu ben bilmem de biz komplo kuramları değil olgularla bakalım. Şimdi Turgut Özal Halil'miş bu arada. İlk adı Halil Turgut Özal. 13 Ekim 1927'de doğmuş. 17 Nisan 1993'te vefat etmiş. Şimdi kaç yıl yaşadı diye basit bir aritmetikle çıkarma işlemi yaptığımda 1993'ten 1927'yi çıkardığımda 66 yıllık bir ömrüm var. Benim aritmetiğim biraz zayıf. Ve para işlerine de hiç aklım ermiyor. Dolayısıyla biraz zaman alacak gerçeklerin anlaşılması. Şimdi Turgut Özal için evliyadandı falan diyorlar. Naaşı çürümemişti falan diyorlar. Ben onu bunu bilmem. Şimdi onları kontrol ve tetkik edemem. Zaten öyle şeylerin müspet bilimi olmaz. Şimdi burada olgulara bakalım. 1993'te vefat etmiş. 1927'de doğmuş. 1993 eksi 1927 66 yıl yaşamış rahmetli. Şimdi 66 yıl bu asır için kısa denilebilecek bir yıl, bir ömür süresidir. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı 20. yüzyılda ve 21. yüzyılın bir kısmında yaşamış başkanlarının ömür sürelerini aynı şekilde hesaplayalım. Aynı usulle. Şimdi burada bazılarını seçtim ben. Örneklem kurdum. Mesela Dwight D. Eisenhower. Bu kişi nispeten 34. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı. Eski bir adam. Hatta 1. Dünya Savaşı'na, 2. Dünya Savaşı'na katılmış. 14 Ekim 1890'da Teksas'taki Denison'da doğmuş. Dwight David Eisenhower. 28 Mart 1969'da ölmüş. 1969 eksi 1890 79 yıl yaşamış. Turgut Özal'dan belki iki kuşak eski olmasına rağmen 79 yıl yaşamış. Dwight Eisenhower. Harry S. Truman 33. başkanmış.
8 Mayıs 1884'te Birleşik Devletler'in Missouri State'inde Lamar'da doğmuş. 88 yaşında olduğu halde 1972 senesinde Aralık'ın 26'sında ölmüş Missouri State'deki Kansas City'de. Bakınız 88 yıl yaşamış Truman. Ronald Reagan ki Turgut Özal'ın çok samimi bir dostu olduğu iddia ediliyordu. 40. Amerikan başkanıymış. Aynı zamanda sinema aktörleri loncasının 9. ve 13. dönem başkanlığı yapmış. Yani aktörmüş yani. 1911 yılının 6 Şubat'ında doğmuş Reagan. 2004 senesinin 5 Haziran'ında ölmüş. 2004 eksi 1911 93 yıl yaşamış Reagan. Turgut Özal'ın samimi dostu ve dönemleri birbirine tekabül ediyor. O 93 yıl yaşamış. Gerald Ford 38. başkanıymış Amerika'nın ve 40. başkan yardımcısı. Başkan yardımcılığı da var.
Doğduğu tarih 1913 senesinin 14 Temmuz'u ama ilk ismi farklı. Leslie Lynch King Jr.'mış. Acaba ismini mi değiştirmiş? Bir sebepten ötürü. Leslie Lynch King Jr. olarak doğmuş. 1913 senesinin 14 Temmuz'unda United States'in Nebraska State'in Omaha'sında. 93 yaşında olduğu halde 2006 yılının 26 Aralık'ında ölmüş. Kaliforniya'nın Rancho Mirage beldesinde. 93 yıl Ford ömür sürmüş. Richard Nixon, Richard Milhous Nixon, onun da 1953 ila 1961 yıllar arasında başkan yardımcılığı vazifesi var. 36. Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı. Başkan olması sonradan 1969 yılında başkan olmuş, 74'e kadar. 37. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı diyor. Muhtemelen siyasi kariyerin daha evvelki safhalarında başka faziletleri de var. Şimdi 1913 yılının Ocağı'nın 9'unda California State'teki Yorba Linda'da doğmuş. 1994 yılının Nisan'ının 22'sinde 81 yaşında olduğu halde New York State'teki New York City'de ölmüş. New York, New York. 81 yıl ömür sürmüş Nixon. Geldik bir başka başkana. Jimmy Carter. Jimmy Carter halen berhayat. Dolayısıyla yeni rekorlar kırabilir. 97 yaşındaymış şu an itibariyle. Doğduğu tarih 1 Ekim 1924. Georgia State'deki Plains kasabasında doğmuş. 97 yaşında.
Ve o kadar eski İkinci Dünya Harbi'ne iştirak etmişmiş. Rütbesi de teğmenmiş. Hizmet yılları diyor 1943 ile 53 yılları arasında US Navy'de, yani donanmada, 1953-61 arası donanmanın yedeğinde bulunmuş. Şu anda Berhayat 1 Ekim 1924'te doğmuş. 97 yaşındaymış. Carter. Jimmy Carter. Bir lakabı da Fıstıkçı Carter. Fıstıkçı. George H.W. Bush. Bunun da pek çok siyasi mevki ve makama geldiğini biliyoruz. Şimdi özetlemeyelim onları. Sadece şunu söyleyelim. George Herbert Walker Bush 1924 senesinin Haziran'ın 12'sinde doğmuş. 2018 yılının Kasım'ının 30'unda ölmüş. 2018 eksi 1924 kaç oluyor? 94 yıl yaşamış. 94 yıl George Herbert Walker Bush. Evvelki. Oğlu yaşıyor galiba henüz. Alkolik olan. Şimdi tabii nispeten kısa ömür sürmüşleri de var Amerikan başkanlarının. Onları söylemek lazım ama şu şeylere baktığımda Turgut Özal'ın demek ki Houston'dan bu sağlık hizmeti alma konusundaki ısrarı müspet bir netice vermemiş demek ki. Bakınız, Amerikan başkanlarının sürdüğü ömür Ford'un 93 yıl, Nixon'ın 81 yıl, Eisenhower'ın 79 yıl, Truman'ın 88 yıl, Carter'ın 97 yıl, George H.W. Walker'ın 94 yıl, Reagan'ın 93 yıl, Turgut Özal'ın 66 yıl. Şimdi bir başka yine mütalaya geçeceğim.